Bu röportajın bir bölümünde değerli izleyenler bir süre önce bir çatışmada öldürülen e, korucu başı Nimet Encü'den de bahsediyor. Ona ilişkin de açıklamalar yapıyor. Ve Nimet Encü halkına çok ihanet etti ve öldürüldü dedi Murat Karayılan. Nimet Encü'ye ilişkin yaptığı açıklama aynen şöyle. Yani Kürt'ün ihanetçisi bu kadar kötü oluyor. Nimet Encü da onlardan biri. Sadece düşmanın önünde operasyonlara gitmiyordu, aynı zamanda ajanlık da yapıyordu. Özellikle Başur tarafında Heftanin Metina'da onun aracılığıyla düşmana bilgi veriliyordu ve arkadaşları şehit ediyorlardı. Özellikle bu şehadetlerden iki şehadet bizim için çok önemli ve anlamlıydı. Heftanin'de Heval Savaş Maraş ve yanındaki dört fedai arkadaş, yine Metina komutanı Heval Tekoşer Şemzinan ve onunla birlikte olan yoldaşlarımız bu kişinin eliyle şehit edildiler.